Hepinize merhabalar arkadaşlar. Airdrop Mühendisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Binance'ın açıkladığı 56. Launchpool projesi olan Ton Token'e boşta duran BNB ve FDUSDT'lerimizi stake ederek pasif gelir elde edeceğiz. Bu işlemleri yapabilmek için bir Binance hesabına ihtiyacımız var. Eğer sizlerin de hala bir Binance hesabı yoksa açıklamalar kısmına bırakacağım linkten ömür boyu %20 alım satım komisyon indiriminden yararlanabilirsiniz. Bu yüzden bu videoyu sonuna kadar izlemeniz oldukça önemli. Videoyu beğendiyseniz ve kanala abone olduysanız hadi şimdi nasıl yapacağımıza geçelim. Öncelikle Toncoin Launchpad'inin detaylarına bakalım. Burada BNB ve FDUSD stake ederek ton kazanacağız. Burada da açıkladıkları gibi Binance Launchpool'un 56. projesi 15 Ağustos'ta stake etmeye başlayabiliriz. Launchpool'un ayrıntılarına baktığımızda mevcut toplam token arzının 5.1 milyar olduğunu, Launchpool token ödüllerinin 7.6 milyon olduğunu, saatlik kazançlara baktığımızda ise da BNB havuzunda 1354 ton, FDUSD havuzunda ise 239 ton olduğunu görüyoruz. Yani ne demek? Binance BNB tutan kullanıcılarına FDUSD tutan kullanıcılarına göre daha çok veriyor demek. Aşağı baktığımızda zaten tekrardan burada belirtmişler. BNB stake edenlere 6.5 milyon ton ödülü, FDUSD stake edenlere de 1.147 milyon ton ödülünden yararlanacaklar. BNB stake edenler %85 ton ödül havuzundan yararlanırken FDUSD stake edenler %15'inden yararlanıyor. Bizlere Launchpool'un 15 Ağustos'ta başlarken 3 Eylül'de bittiğini söylemişler arkadaşlar. Aşağı baktığımızda ise da toplam günlük ödüllerin 382 ton olduğunu, BNB havuzundaki ödüllerin günlük 325 ton olduğunu, FDUSDT'lerin ise günlük 57 tane ton token olduğunu söylemişler. Şimdi nasıl yapacağımıza geçelim. Binance hesabımıza girdikten sonra daha fazlası kısmından Launchpool seçeneğine tıklıyoruz. Hemen aşağıya indiğimizde bizlerin de daha önce katıldığı eski Launchpool etkinliklerinin burada detaylarını görebiliyorsunuz. Şu anda gördüğünüz gibi Ton Token'in Launchpool'u devam ediyor. Burada toplam airdrop'un 7.6 milyar olduğunu, projenin süresine ise daha 20 gün olduğunu bizlere söylemişler. Burada FDUSDT ve BNB havuzları var. Benim hesabımda duran, boşta duran BNB'leri otomatik bir şekilde BNB havuzuna stake etmiş durumda. Şimdi sizlere sırasıyla nasıl sizlerin de stake yapabileceğinizi göstereyim. Örnek veriyorum, elinizde boşta FDUSDT varsa buraya gelip kilitle seçeneğine tıkladıktan sonra bu şekilde karşınıza sayfa açılıyor. Ben de şu anda FDUSDT olmadığı için kilitleyemiyorum. Burada bizlere bazı detaylar vermiş. Şu anda toplam FDUSDT havuzu airdrop'unu, bugünün toplam ton havuz airdrop'larını, toplam FDUSDT miktarını ve kaç katılımcı varsa bizlere belirtmişler. BNB tarafına baktığımızda bizlere yine detayları vermişler.
Burada ben BNB al seçeneğine tıklayarak veya piyasalar kısmına girerek BNB ekleyeceğim ve elimde duran BNB'leri burada kilitle seçeneğine tıkladığımda ödül havuzunda kilitlenmiş olacak. Geri acil ihtiyacınız oldu. BNB'lerinizi çekmek istiyorsunuz. Burada kilidi aç seçeneğine tıklayabilirsiniz. Benim BNB'lerimi çekememe sebebim ise şu anda kazan kısmında kilitlediğim için otomatik bir şekilde etkinliğe katılmış bulunuyorum. Burada da kazandığımız ton tokenleri görüyoruz. Airdrop'ları al dediğimizde ise de stake ederek kazanmış olduğumuz ton tokenler spot cüzdanımıza otomatik bir şekilde geçiyor. Benim anlatacaklarım bu kadardı dostlarım. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Eğer bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.